Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte çok farklı bir şey yapıp Royal taktikleri oynayacağız. Başlayalım. Rahat başlangıç, tüm hükümdarlar artı 5 iksirle başlar. Soy Franco. Ben ilk başta hiçbir şey almıyorum. Çünkü bedava 4 iksir veriyor. Ben ilk başta bilerek kaybetmeye çalışıyorum. Mesela Pekka almış. Pekka nereden çıktı? Neyse, tamam. Her şey şu an daha hiçbir şey belli değil. Tamam, şu an bir prens alalım. O şövalyeyi yükseltelim. Okçular var. Ondan sonra cellat abi. Tamam, şu anlık bir duralım mı? Hadi okçuları da basalım. Tamam, şu anlık bir duralım. Daha sonra şeyi falan alacağız. Şövalye alacağım. Belki 3 yıldız yapabilirim. Da şimdi ben alayım şövalyeyi. Bak o şövalye mi prens mi? Prensi alacağım ya. Prens yükselsin. Prensi ver. Ya bu arada celladı oynatacağım. Bir de haydut ver ya. Haydut da basmak isterim. Bu da biz kimle oynuyoruz? Destesine bakabiliyoruz mu? Kimle oynuyoruz ki? Bu adam da iyi. Zaten o adamla maç yapıyormuşuz. Abi bizi cellat bozdu gibi. Cellat yüzünden kaybettik galiba. İnşallah okçuya vurmaz diyecektim. Okçuya vurdu, kaybettik. Aslan. Neyse, hala şansımız var. Şimdi tamam. O okçu kraliçe. Celladı satıp haydutu basabiliriz. Haydutu öne katarız. Dev iskelet yerine de okçuyu katarız. Tam böyle iyi gibi. Arkaya barbarları katmış gibi.
Kaybettik gibi. İnşallah kaybetmeyiz de. Sanki kaybettik gibi geldi. Aa, kaybetmedik işte, bu kazandık. Daha Soy Franco'nun 7 şeyi varmış. 7 canı varmış. Bir dart alalım. Dartı çıkar. Ya da dartı katalım. Seni satalım, haydut alalım. Oo, haydut. Seni satıp şövalyeyi 3 seviye yapalım. Tamam, bir duralım. 3 seviye şövalyemiz var. Yani gerçekten çok iyi oldu bu. Haydut tek attı diyecektim de haydut oradaymış. Çok iyi prenses aldık bu maçı. İşte bu. Romancer elendi. Soy Franco ile galiba maçımız. Onun bir destesine bakalım. Soy Franco o iyi bir destesi varmış. Mega Şövalye'yi basalım. 2 yıldız olsun. Abi Dart yerine katalım. Çünkü Dart düşük seviye. Aranızda boşluk kalsın. Seni de satayım. Ne alayım? Hadi cellat alayım. Tamam, cellatta kalsın aga. Şu an hem satıp hem şey yapmak istiyorum. Satacağım ve kartlarımı güçlendirmeye çalışacağım. Derken benim Ayşe ile maçım varmış. Daha Soy Franco ile değil. Arkadaşlar şövalye ölmüyor. Yani gerçekten ölmüyor. Daha canı ne kadar. Ve kaç kişi vuruyor şövalyeye. Yani şövalyeyi tanklıyor. Şövalye tanklarken bu arada öldü şövalye sonunda. Yani Soy Franco ile maçımız var şimdi. Tamam, Soy Franco. Bir haydut alayım. O cellatı mı bassam? Ver abi, cellatı ver. Okçu kraliçe. Tamam. Okçu kraliçeyi 4x'e satıp bir şövalye alalım. Onu da satalım. 2x'e şunu. Şu an zaten öylesine satıp satıp şey yapıyorum. Çünkü bir şey gelmeyeceğini biliyorum. O 7 iksire satabiliyormuşum.
Arkadaşlar bu adamın destesi gerçekten çok iyi. Arkadaşlar şövalye gerçekten ölmüyor bu arada. Pekka kaç kere vurdu ölmedi. Mega şövalye vurdu ölmedi. Hatta şu an gidiyor dev iskeleti öldürüyor ve arkadaşlar kazandık. Birinciyiz. Yani çok iyi. Bunlardan zaten bir şey çıkmıyor. Ben bunları açıyorum direkt. Ödül geldi. 10 tane valkür. Bizim daha çok yolumuz varmış. Yine 3 yıldız geldi. Yine 9000 altın. Bir maç daha atalım. İnşallah sonuncu olmayız. Şaka yapıyorum. Tamam, bir şey yapmayalım. Bu arada bu ne? O hükümler yok edildiğinde artı 5 iksir kazanırsın. Tamam. İlk maçı kesin kaybedeceğiz. Yani zorundayız. Tamam, kaybettik. İlk kaybettik diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Kaybetmeseydik çünkü iksirimiz sadece 4 iksir kazanacaktık. Şu an 11 iksir aldık. Pardon, 9 iksir kazandık. Yani bir okçuyu basalım ilk önce. Sonra goblin makinesi. Bir yakın temas alalım. Oo. Seni satıp seni basabilirim. Tamam. Çok iyi oldu böyle. Bir kişi eksiyiz ama olsun, bir şey olmaz. İkinci maçı da kaybedersek zaten iksir bakımından muhteşem ilerleriz. Kaybettik gibi. Kaybettik. Ucu ucuna kaybettik ama. Çok az kalmıştı kazanmaya. Her neyse şu an biz... Oo, çok fena iksir aldık. Sen gel. Bir tane okçu alalım. Abi okçuyu satırsa kaydet. Ya böyle iyi gibi. Ya bu maç bu şeyi kaybetmiş olabiliriz. Turu. Ama olsun. Zaten amacımız eğlenmek. Yani olabilir böyle şeyler. Tamam, kazandık. Çok iyi oldu bu. Neyse böyle iyiymişiz. Şimdi bir tane Valkür alacağım. Ya da haydut mu alayım? Haydut alayım.
Haydut'u basabilirim aslında. Ya basmayayım. Tam böyle iyiyiz. Kimle yapıyoruz maçımızı? İsma mı? İsmail'le yapıyorsak böyle bir destesi varmış. Yeneriz. Julian'ı da yeneriz. Bu adam beni korkutuyor. Ama yeneriz gibime geliyor. Destemiz iyi. Şu an destemizi yapıyor gibiyiz. Benim Golden Knight'ım 2 seviye. Hani iki tane Golden Knight'ım var gerçi. Tamam, kazandık. İsma. Bir canı kaldı İsma'nın. Şu an son şansı var İsma'nın. Kaybetti an gidecek. Julian X'de bakalım. Eh, yeneriz gibime geliyor. Yani inşallah. Sen bir gel. Sen tekrar git. 3 seviye okçu. Daha ne isteyebilirim ki? Altı şövalyenin 3 olmasını isteyebilirim. Haydut'un da 3 olmasını isteyebilirim. Çünkü Haydut'u alacağım buradan. 2 kişi eksiz ama yani 3 kişiye bedel diyebilirim. Çok iyiyiz şu an. Bu adam hala beni çok korkutuyor. Adamın gözünden kendi dövüşümüzü izliyoruz. Derken bende Pekka mı var? Yo, kazandık. Ha doğru, karşı rakibin şeyinden gördüğümüz için. Ne oluyor, internet mi gitti? Yo ya. İnternet hala var. Ne oluyor? Ha tamam, geri geldi. İşte beni korkutan adam geldi. Düzene bak. Maşallah diyorum. Yani başka da bir şey demeye gerek yok. Abi Goblin makinesi nasıl iki seviye oldu? Neyse, haydut çıktı. Abi cellatı satıp mega... Yani neyse, boş ver. Deste böyle iyi. Ya şu var ya, iskelet şey yerine haydut olsaydı celladı kesin satardım. Abi bizim de destemiz iyi ya. Sıkıntı yok. Şunu şöyle katayım da okçuya. Yem olmasın. Abi Golden Knight niye zıplamıyorsun sen ya? Kazandık gibi geldi. Sanki kazandık ya bence. Ha, kazandık bence. Kazandık kazandık. Tamam ya. Aa, tekrar kazandık. İnşallah oynamamışımdır. Oh, çıktım. Aa, yeni lige çıktım. Bronz 3. Arkadaşlar son bir maç daha atıp videoyu kapatalım.
Destansı yıldız. 2 yıldız 3 iksir ne? Okuyamadım bir çık. Zaten ilk maçı ne? 2 yıldızlı 3 iksirlik bir oley. İşte biz de cellatla başlamışız. Yani bu demek oluyor ki cellat 4, şaka yaptım arkadaşlar. Cellat'ı 3 seviye yapabiliriz. Tamam. Yine kazanıyoruz. Pardon, kaybediyoruz. Tamam, kaybettik. Çok iyi oldu bu. Şimdi o kadar iyi oldu ki ilaç gibi geldi şu an. Your Mom isminde biri geldi. Şimdi Goblin makinesi alalım. Goblin makinesini yükseltelim. Mega şövalye alalım bir de. Şu an destemiz iyi gidiyor diyebilirim yani bize. Oo, Goblin iki tane. Goblin makinesi de Goblin. Arkadaşlar yani çok iki tane Pekka mı? Ya iki tane Pekka'yı ne yapacaksın ya? İnşallah kazanırız diyorum. Kazandık. Gibi hissettim. Ha, kazandık tamam. Mega şövalye zıplayacaktım var ya. Kesin zıplayacaktım. Şu an çok iyi gidiyoruz. Mina adında biri geldi. Haydut alacağım. Kalsın. Haydut. Haydut. Şu tarafa mı kaçayım? Şurada. Burada kalsın ya. Celladı tam savunalım. Aa. Şu an yer düzeni yapıyor. Benim karşıma kim geliyor? Mina mı? İnşallah Mina gelmez gibi. İnşallah Mina geldi. Abi şimdi Pekka'ya yem olacaklar. Aha, kazandık mı? Hadi. Kazandık. Gerçekten kazandık. Hadi bakalım. Çok iyi gidiyoruz şu an. Smoke Wit'le aynı canlarımız var. Ve ben şu an celladı alacağım. Cellat alacağım. Yormam tekrar karşımıza geldi. Pekka alacağım bir sonraki şeyde.
Kaybettik. Abi cellatlar çok vuruyormuş. Ama işte kaybettik. Yurmam güçlenmiş. Bizim de güçlenmemiz lazım. Bir haydut bir de cellat gelirse biz zaten çok iyi olacağız. Bir pek galim. Abi okçu kraliçe lazım gibi. Mega'yı yükseltelim. Şu an eksik yok gibi. 3 tane 3 yıldız, 3 tane de tek yıldızımız var. Yani 3 tane 2 yıldızımız. Aa, Valkyrie 3 yıldız yaptı. Kaybettik gibi geliyor. Hadi. Valkyrie öldü. Kazandık. Gerçekten kazandık. Hadi bakayım. Şu an yormam en önde. Bir bombacı alalım. Geri satalım. Şövalye alalım. Satalım. Okçu kraliçe alacağım. Okçu kraliçe yerine cellat yerine okçu kraliçeyi alalım. Cellatı satmayacağım. Kalsın böyle. Destemiz hala çok iyi. Yormamla maç yapacağım. Mina'ya da bakayım. Abi Mina'yı yeneriz gibime geliyor. Ama bu adam çok güçlü bir adam yani. İkinci olsak bizim için iyi. Bu arada yormamla yaptık, evet. Mina maçsız mı kaldı? Abi kaybettik ya. Kaybettik maalesef. Elenmedik değil mi? Ah be, üçüncü olduk. Her neyse arkadaşlar, video yine çok uzun oldu. Yarınki videoda hep görüşmek üzere. Bay bay.